Evet, başka bir soru. Yine dik üçgen, dik kenarları vermiş. 3 ve 6. Alanı bulmak için 3 ile 6'yı çarpacağım. 18. 18'i 2'ye bölüyorum. 9 santimetre kare. Üçgenin alanı 9 santimetre kare çıkıyor. Diğer soruya geçelim. Şimdi bu soruda ise farklı bir şey var. Daha farklı bir soru. Burada bir dik üçgen var. ABC dik üçgeni. Bir de şurada da diklik var. Burada da diklik var. Yani iki tane dik üçgen var. Aynı üçgenler ama bunlar. Bakın iki tane alan bağıntısı yazacağım burada. Yani önce tabanı 10 santimetre olan ve bu tabana ait yüksekliği 7 santimetre olan üçgenin alanını bulacağım. Nasıl buluyordum? 1 bölü 2 çarpı BC uzunluğunu biliyorum. BC çarpı bu BC'ye ait yükseklik AB kenarıdır. Zaten iki dik kenarı çarpıyorduk. Yani 1 bölü 2 çarpı 10 çarpı 7. 10 ile 7'yi çarparım. 70. 70'i 2'ye bölerim. 35 santimetre kare. Yani ABC üçgenin alanı 35 santimetre kareymiş. Şimdi alan bağıntısını biraz değiştiriyorum. Bakın bu sefer AC kenarını bilmiyorum. Bana bunu soruyor. Ama bu AC'ye ait yükseklik belli. BH yüksekliği. Yani şu AC'ye inen yükseklik BH. Şimdi AC'yi taban alıp buna göre bir alan bağıntısı kuracağım. Yani bu sefer 1 bölü 2 çarpı AC uzunluğu çarpı BH uzunluğu yine ABC'nin alanına eşit oluyor. Çünkü aynı üçgen bu. Üçgen aynıysa alan da değişmez. Yani tabanı ve yüksekliği değiştirmemize rağmen üçgen aynı üçgen olduğu için alan değişmiyor. O zaman 1 bölü 2 çarpı AC çarpı BH eşittir alana eşit. 1 bölü 2 çarpı AC'yi bilmiyorum. Yükseklik BH yüksekliğimiz 5. Bu sonuç yine 35'e eşit. Alan 35'ti. Üçgen aynı üçgen olduğu için yine 35 eşit. O zaman ne yapacağım? Bakın burada hemen ters işlem yapıyorum. Şimdi 5'i 2'ye böldüğümde tam bir sayı çıkmıyor. O zaman şöyle yapayım. Şimdi bu sayı pay 2'ye bölününce 35 çıkıyor. O zaman ters işlem yapayım. Yani 2 ile 35 çarpayım. 70. 5 çarpı AC uzunluğu 70'e eşitse AC'yi bulmak için 70'i 5'e bölüyorum. 14 santimetre çıkıyor. Yani burada Üçgen aynı üçgen olduğu için sadece yani tabanı ve yüksekliği değiştirdiğimizde sonuç değişmiyor. Alan değişmiyor. İki tane alan bağıntısı uyguladık. Evet, bir de geniş açılı üçgenler var. Geniş açılı üçgen, bir iç açısı geniş açı olan üçgenlere geniş açılı üçgen diyoruz. Geniş açılı üçgen, geniş açının iki yanında bulunan kenarlara ait yükseklikler üçgenin dış kısmına düşer. Bakın mesela şurada yüksek, burada geniş açılı bir üçgen, şu B açısı 90 dereceden büyük, yani geniş açı. Burada tabanı A olarak alırsam bu tabana ait yüksekliği dışarıda çizmiş olurum. Çünkü bu tabana inen yüksekliği A'dan çizmem lazım. Şimdi yüksekliğin dik olması lazım. Ben üçgenin içinden dik bir yükseklik çizemem. O yüzden mecburen bu yükseklik üçgenin dışında oluşuyor. Şimdi burada bakalım. Mesela B uzunluğumuz olsun taban. Şimdi burada bu tabana ait yüksekliği B'den çizeceğim. Bu üçgenin içinde olur. Bir de C'den çizeyim. C'den çizersem C'den inen yükseklik AB'ye inecek ama AB'nin uzantısına inmesi lazım. Çünkü yüksekliğin karşıya dik olarak inmesi lazım. Şimdi ben burada üçgenin içinden dik bir yükseklik çizemem. Mecburen dik olması için üçgenin dışından çizmem lazım. O zaman C köşesinden AB'nin uzantısına ben yükseklik çizebiliyorum. Yani bu AB'yi uzatıyorum bu şekilde. Yani geniş açılı üçgenlerde iki kenara ait yükseklik üçgenin dışına düşüyor. Hepsi için alan bağıntısını yazdım. Taban çarpı yükseklik bölü 2. Şimdi bir soru üzerinde görelim. Burada mesela bakalım. BC tabanına ait yükseklik, bakın bu BC tabanına ait yükseklik. Şimdi A'dan çizmem lazım. Dik olması gerekiyor yüksekliğin. O yüzden üçgenin içinden çizemem. Mecburen dışından çizeceğim. 4 santimetre. Burada alanı nasıl buluyorum? 1 bölü 2 çarpı 6 çarpı 4. 6 ile 4'ü çarptım. 24. 24'ü de 2'ye böldüm. 12 santimetre kare. Yani tabanla bu tabana ait yüksekliği çarptım. 2'ye böldüm.
Hep aynı şeyi yapıyoruz aslında. Başka bir soru. Taban uzunluğu 7 santimetre. Alanı vermiş bu sefer. Bakın bu BC'ye ait yüksekliği A'dan çizeceğim ama yine geniş açılı üçgen olduğu için, yani şuradaki C açısı geniş açı olduğu için yükseklik yine üçgenin dışında oluşacak. Yani yüksekliğimiz H oluyor. 1 bölü 2 çarpı BC uzunluğu 7 çarpı yükseklik AD eşittir 21'dir. Çünkü alanı vermiş bu sefer. Yine burada ters işlem yapabilirim. Yani alanı veriyorsa tersten gideceğim. 21 ile 2'yi çarpacağım. 42. 42'yi de 7'ye böleceğim. Cevabım 6 santimetre oluyor. Evet, başka bir soruya bakalım. Bu sefer yine geniş açılı bir üçgen var. Bakın EC uzunluğumuz taban. Bu tabana ait yükseklik 8 santimetre. Üçgenin dışında çizilmiş. E açısı geniş açı olduğu için. Bir de şurada da bir üçgen, yine aynı üçgen. Bu sefer tabanı 12. Bu tabana ait yükseklik ED. Bize yüksekliği soruyor. Bakın yine iki tane alan formülü uygulayacağım. AEC'nin alanını bulmak için önce 1 bölü 2 çarpı EC uzunluğu diyorum. EC çarpı bu tabana ait yükseklik AB eşittir diyeceğim. 1 bölü 2 çarpı EC 6. Bu tabana ait yükseklik 8, yani 6 çarpı 8. 6 ile 8'i çarptım. 48. 48'i 2'ye böldüm. 24 santimetre kare. Yani üçgenin alanı 24 santimetre kare. Sonra tabanı ve yüksekliği değiştiriyorum. Bakın burada AC uzunluğunu vermiş 12 santimetre. Bu 12'ye ait yükseklik, bu tabana ait yükseklik bu sefer ED uzunluğu. Yani bu sefer başka bir alan bağıntısı yazacağım. 1 bölü 2 çarpı AC uzunluğu 12 çarpı ED uzunluğunu bilmiyorum. Eşittir. Alan 24'e eşit. Şimdi burada 12'yi 2'ye böleceğim. 6. 6 çarpı ED eşittir 24. ED uzunluğunu bulmak için 24'ü 6'ya bölüyorum. 4 santimetre. Yani burada tabanı ve o tabana ait yüksekliği değiştirebilirim. Ama üçgen aynı üçgen olduğu için alan eşit oluyor. Yani alan değişmiyor. Burada not olarak yazdık. Evet, son bir tane soru çözelim. Burada Geniş açılı üçgenler var. Şöyle 3 tane üçgen birleşmiş aslında. Burada taban ve yüksekliklerini vermiş. Taralı alanların toplamı kaç santimetre karedir? Şimdi bakın burada şu geniş açılı ABF üçgeni geniş açılı bir üçgen ve bakın yükseklik dışarıda çizilmiş geniş açılı üçgen olduğu için. Yani taban uzunluğu BF. Bu BF'ye inen yükseklik dışarıda çizilmiş. BF'nin uzantısına çizilmiş. O zaman tabanım 4. Bu tabana ait yükseklik 5. 4 ile 5 çarpıyorum. 20. 22'ye bölüyorum. Şu ABF üçgeninin alanı 10 santimetre kare olarak çıkıyor. Aynı şekilde diğer üçgeni bulacağım. AEC üçgeni. Bakın burada taban uzunluğum 8 santimetre. Bu tabana ait yükseklik yine geniş açılı üçgen olduğu için dışarıda çizilmiş 5 santimetre. Yine ne yapacağım? 8 ile 5'i çarpacağım. Yani taban uzunluğum 8. 8 ile 5'i çarpacağım. 40. 40'ı 2'ye böleceğim. 20 santimetre kare. Yani ABF üçgeninin alanı 10 santimetre kare. AEC üçgeninin alanı 20 santimetre kare. Bana bunların toplamını sormuş. 30 santimetre kare oluyor cevabımız. Bir de bazı sorularda noktalı ve kareli kağıtta üçgen verilir. Eğer böyle bir üçgen verilirse taban uzunluğu ve yüksekliğini birimlerini sayarak hesaplarız. Yani kareli ve bir noktalı kağıt üzerinde bir üçgen verilirse taban uzunluğunu ve yüksekliğini bulmak için birimlerini sayarız. Taban uzunluğunu ve yüksekliğini birimlerini sayarak buluruz. Daha sonra da alan bağıntısını yazıp üçgenin alanını hesaplarız. Üçgenin alanı bu kadar. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hepinize iyi çalışmalar çocuklar.